Değerli Müslümanlar, biz insanoğlu dünyaya geldiğimiz andan itibaren ihtiyaçlarıyla var olan bir varlığız. Yani her şeye muhtacız. Hoşumuza gidene de muhtacız, hoşumuza gitmeyene de muhtacız. Ve asıl ihtiyaç duyduğumuz kimseyi, asıl ihtiyaç duymamız gerekeni de zaman zaman unutan bir varlığız. Bizi var eden, yoktan var edip dünyaya gönderen ve bize her şeyi verecek olan Allah Celle Celaluhu'nu hatırlaması gereken biz kullar zaman zaman rızkın Allah'tan olduğunu değil de kullardan olduğunu zannederek de hatalara ve günahlara düşen bir varlığız. Halbuki kimse dünyada doğacağı yeri bilemez diyor Rabbimiz. Öleceği yeri de bilemez ve rızık olarak ne elde edeceğini de bilemez. Bize düşen sadece o yolda helalle haramı tercih meselesidir. İster helali tercih edersin, rızkını elde edersin. İster haramı tercih edersin, rızkını ter- ne yapmış olursun? Elde etmiş olursun. Ama rızkın değişmez. Ne kadar gelecekse o kadar gelecektir. Ve Rabbimiz ayeti celilede bunu ifade ederken ben bütün var ettiklerim, yarattıklarımın rızkını garanti altına aldım diyor. O bana ait. Ve bunu ifade ederken de kendisine iman etmiş etmemiş diye bir ayrımı yok. Herkese verir dünya hayatında. Ha, ahirette sadece Müslümana verirken dünya hayatında herkese verir. Bu herkesten kasıt sadece insanoğlu değil. Cinler, hayvanat, bitki, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün mahlukatın rızkı Allah'a ait. Rabbimiz bunu ifade ederken ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye var ettim. Ben sizden bir rızık istemiyorum, beni doyurmanızı da beklemiyorum diye ifade etmesi de bunun bir göstergesidir. Onun için bize düşen nedir? Rızkı elde ederken hangi tercihleri ortaya koyduğumuz meselesidir. Elimizin emeğiyle, alnımızın teriyle mi kazanıyoruz? Yoksa biz başkasının tepesine, sırtına binerek mi kazanıyoruz? Allah'ın haram kıldığı yollarla mı kazanıyoruz? Bunu tercih edeceğiz ve bu tercihin sonu ya cennet ya da cehennem olacak. Onun için Rabbimiz bize bunu ifade ederken Cuma suresinde Cuma namazından bahsederken فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Cuma namazı kılınca yeryüzüne dağılın diyor. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ. Allah'ın fazlından rızkınızı arayın. Allah'ın size ne yaptığı, helal kıldığı rızıklardan, temiz kıldığı rızıklardan hakkınız olanı, elde etmeniz gerekeni elde etmek için çaba sarf edin. Ha, bu çabayı sarf ederken de çok çalışmak zengin olacağınız garantisi değil. Az çalışmak fakir olacağınızın göstergesi de değil. Rızık Allah'ın elinde. Bize düşen nedir? Çaba sarf etmektir. Çünkü biz bu dünyada bir imtihandayız ve imtihanın gereği nedir? Sorumluluklarımızın bilinciyle hareket etmektir. Sorumluluğumuz nedir?
Rabbimiz bize sorumluluğumuzu hatırlatırken Allah Resulü şöyle ifade ediyor. Hepiniz çobansınız ve güttüklerinizden, emriniz altındakilerden sorumlusunuz. Bir baba eşinden, hanımlarından, hanımından, çocuklarından sorumludur. Onların rızkından sorumludur. Bir patron işçisinin neyinden sorumludur? Onların rızkını vermekten, onlara vesile olmaktan sorumludur. Ama bir patron rızık verici değildir. Sadece vesiledir. Ama bizler zaman zaman rızkı verenle rızka vesile olanı karıştırdığımız için günaha düşüyoruz. Aman diyor, şu yanlışı yapmazsam benim maaşım kesilir, benim koltuğum gider, şöyle olur böyle olur diye feveran ediyoruz. Aslında sadece kendimizi aldatıyoruz. Sana yazılandan ne eksik gelir ne fazla. Siz rızkınızdan kaçsanız bile Allah Resulü ifadesiyle rızkını sizi muhakkak bulur diyor. Öyleyse rızık bizi bulacaksa bize düşen sağlam vesilelere sığınmak ve Allah Celle Celaluhu'nun fazlından üzerimize düşen helali kazanmak için çaba sarf etmektir. Bunu ifade ederken de Allah Resulü bize yol gösteriyor. Nedir o yol? Emeğiyle kazan, alın terinle kazan. Bunu ifade ederken de diyor, biriniz ipini alarak dağa gidip oradan odun kesip onu satması, Allah'ın bu surette de kendisine şeref vermesi başkasından isteyip de mahzun olmasından daha iyidir diyor. Ya verir, ona gebe kalırsın, ya vermez, onun zilletini yaşarsın. Bu oluyor mu? Oluyor. Alışmış adam dilenmeye. Tembelliğe alışmış, istemeye alışmış. Gidiyor istiyor, kimisi veriyor. Verdiği zaman gebe kalıyor. Nasıl gebe kalıyor? E, maalesef biz insanlığımızı kaybettiğimiz için verdiğimizde başkasına karşı kullanıyoruz. Eğer birine bir hediye etmişsek, bir şeyi hediye etmişsek veya birine üç beş kuruş vermişsek zannediyoruz ki o bizim kölemiz. Yok böyle bir şey. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun ifadelerinde borç vermek de var, ecri de var. Bunu verdiğiniz zaman da ezme hakkınız yok. Zekat verirken de böyle, sadaka verirken de böyle. Niye bu şu ifade kullanılır? Bir elin verdiğini diğer el görmesin diye ifade kullanılıyor. Niye? Çünkü mesele vermek değil, verdiğini karşısına, karşındakine bir eziyet olarak dönüştürmemektir. Rabbimiz ayet-i celilede ifade ederken ne diyor? Peşinden eza ve cefa gelen sadakadan hayırlıdır diyor. Ne? Bir Müslümana tebessüm etmek. Sadaka veriyorsun, cebinden çıkartıyorsun, veriyorsun, en zoru. Ama onu karşı tarafa bir eziyet olarak ortaya koyduğun zaman O senin için büyük bir bedel, büyük bir vebal oluyor. Onun yerine bir gülümsemen, bir selam vermen senin için daha hayırlıdır diye ne yapıyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadelerinde görüyoruz. Allah Celle Celaluhu'nun ifadelerinde de görüyoruz. Onun için Allah Resulü ne beyan ediyor? Gidin sırtınıza bir bağ odun bağlayın. Dağdan kesin odun bağlayın, onu satın. Onun kazancını elde edin. Allah katında bu sizin daha şerefli olmanıza. İnsanlar yüzünde de, insanların bakış açısında da sizin daha saygın olmanıza vesile olur. Çünkü insanlar maalesef yaratılış itibariyle nefisleri olduğundan dolayı yaptıkları iyilikleri başa kalkarlar. Bu aynı zamanda peygamberlerin de sünnet-i seniyesidir. Baktığınız zaman peygamberlerin birçoğu çobanlık yapmıştır. Birçoğunun beğenmediği bir meslektir. Halbuki insanın ehilleşmesi, olgunlaşması ve niye yaratıldığını tefekkür etmesi için en güzel vesilelerden biridir. Bize zor geliyor veya biz istemiyoruz, kabul etmiyoruz ama insanla uğraşmaktan daha kolaydır hayvanla uğraşmak. Bir koyunla, bir inekle veya mandayla fark etmez. Uğraşmak daha kolaydır. Ve insanı eğitir, kibrini yok eder, büyüklenmesini yok eder. Allah Resulü'nün sünnet-i seniyyelerinden biridir ki bizim Allah Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de çobanlık yapmıştır. Amcası Ebu Talib'in koyunlarını beklemiştir. Aynı şekilde birçok mesleği yapan peygamberler de var. Bu peygamberlerden biri kim? Zekeriya aleyhisselam. Neydi? Marangozdu. Diğerinde Allah Resulü şöyle ifade ediyor. İnsan elinin emeğinden daha güzel, daha hayırlı bir şey kazanmamıştır diyor. Allah'ın peygamberi olan Davut Aleyhisselam da elinin emeğiyle kazanırdı diyor. Davut Aleyhisselam peygamber olmadan önce çobanlık yapan, daha sonra Allah Celle Celaluhu'nun öğretmesiyle demircilik yapan bir peygamber. Peygamber aynı zamanda hükümdar bir peygamber. Yani şey Allah Resulü gibi e, liderlik vasfını e, hükümdarlık şekline çevirmeyip peygamberlik sıfatını daha çok ön plana çıkartan bir peygamber değil. Hükümdarlığı daha çok ön plana çıkan bir peygamber. Tabi bugünün o günün şartlarıyla Allah Resulü'nün şartlarını değerlendirmemek gerekiyor. Çünkü o gün Yahudiler ancak güçten anlayan bir millet. Ancak kuvvetten anlayan bir millet. Ancak debdebeden anlayan, şan şöhretten anlayan bir millet olduğu için Allah Celle Celaluhu onlara öyle peygamber gönderdi. Hazreti Davut Aleyhisselam gönderdi. Onun peşinden Süleyman Aleyhisselam gönderdi. Ha bir şey değişti mi? O kavim için bir şey değişmedi, değişmezdi. Çünkü lanetli bir kavim, peygamber öldürecek kadar ileri giden, Allah Celle Celaluhu'na meydan okuyacak kadar, hatta kendinden borç istediğini söyleyecek kadar acziyet içine düşmüş, kendisini kaybetmiş, sureten insan ama baktığınız zaman hayvandan daha aşağı bir varlık haline gelen bir zümre olduğunu görüyoruz ve lanetlendiklerini Allah Celle Celaluhu kitabında, Allah Resulü'nün ifadelerinde görüyoruz. Ha, Müslümanlar olarak bunu farkında mıyız? Değiliz. Hala onlardan medet umuyoruz. Hala bir şey çıkacağını zannediyoruz. Halbuki Allah'ın lanetlediği kavimden ancak fitne çıkar, ancak fesat çıkar, ancak kan, gözyaşı çıkar. Ve de bu konuda hiç yanıltmıyorlar. Bugün dünya üzerinde ne kadar zulüm varsa, ne kadar kan gözyaşı varsa hepsinin altında bilin ki bir Yahudi vardır. Ama direkt ama dolaylı yoldan muhakkak vardır. Çünkü onların dini, kitabı, imanı tek şeyi dünyalık mal ve servettir. Ve onlar o kadar ileri giderler ki biz dilediğimiz zaman Allah'ı kıyameti kopartmaya zorlayacak kadar güçlüyüz diyecek aciz bir varlık. Halbuki insan dediğin nedir ki? Bir nefes verip bir nefes daha vermeye gücü yetmeyecek olan bir varlık. Midesinde gaz olsa dayanamayacak bir varlık. Dişi ağrısa yerden yere kendini vuracak bir varlık. Aciz bir varlık insan. Ama maalesef bizler aklımızla ön plana çıkmışız ya, eşrefi mahluk yapılmışız ya, zannediyoruz ki aklımız bizi neye getirecek? Büyüklenmeye getirecek. Şeytanı da getirmedi, bizi de getirmez. Ne kadar büyüklenirsen büyüklen, karşında Allah var. Ol dedi mi olacak bir kuvvet var. Sen kimsin ki bunu yapıyorsun desek de maalesef bizler nefsimizin ve şeytanın vesveseleriyle maalesef bu duruma düşüyoruz. Bizim için önemli olan nedir? Allah Celle Celaluhu'nun dünya hayatında bize sunduklarından Allah yolunda kullanmak, Allah rızası için mücadele etmek ve bu mücadele üzerine Allah'a varmaktır. Nitekim bunun bir örneği olarak Abdullah bin Ömer aracılığıyla bir rivayet var. Diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana ganimetten pay verdi. Bir savaşın sonucunda bir ganimet ortaya çıkıyor. Bundan bana da pay verdi. Ben de ona karşılık ya Resulallah, buna benden daha çok ihtiyacı olan, muhtaç olanlar var. Bunu onlara ver dediğim zaman bunu al, bu maldan göz dikmeden ve istemeden eline geçen şeyden de çekinme diyor. Yani sana verilen şeyi sen tamah ederek istememişsin. Onun için alevera dalavera yapmamışsan, hile yapmamışsan, normal şartlarla sana ulaşmış olan bir şeyi al ve onu da geri çevirme. Onu ister al, kendine kullan, İstersen sana verileni sen de başkasına tasadduk et. Yani şu demek değildir. Bana geldi, hediye edildi, ben bunu başkasına hediye edemem. Bana tasadduk edildi, ben bunu başkasına tasadduk edemem diye bir kaide yok. Allah Resulü beyan ediyor. İster kendine kullan, istersen al başkasına tasadduk et diye ifade ediyor. Peşinden de Bundan başka bir malın peşine de hiçbir şekilde düşme diyor. Bundan başka hiçbir şeyin peşine de düşme. Bunun üzerine Salim diyor ki evladı, bunun için diyor babam Abdullah hiç kimseden az veya çok bir şey istememiştir ömrü boyunca. Ama bir şey verildiği zaman da geri çevirmemiştir. Burada da ne var? Bir incelik var. O nedir? İkram geri çevirmez diye bir ifademiz var. Bu işte buradan gelmektedir. Sebep ne? Çünkü ikram eden kimseyi ne yapmamak? Kırmamaktır. İnsan ne düşünebilir? Ben ona ikram ettim, tenezzül etmedi benim malıma. Tenezzül etmedi bana. Beni adam yerine koymadı diye düşünebilir. Biz Müslümanız, asla hiç kimseyi bile bile kasten kıramayız. Tabii ki hata yaparız, eksiğimiz, kusurumuz olabilir, kırabiliriz. Ama mümkün mertebe ne yapmak gerekiyor? İkramı geri çevirmemek gerekiyor. Ancak şurayı da çizelim altını. İkram edilen şey eğer haramsa onu alamazsın. Bir. İkincisi, ikram edilen şey yarın senin aleyhine dönecekse ondan da uzak duracaksın. Şimdi adam bir tane çay ısmarlar, ömür boyu onu sana söyler. Böyle adamla karşı karşıya kalmaktansa ondan kaçmak daha hayırlıdır. Çünkü bizim meselemiz şu: fitneden kaçınmak, fesattan kaçınmak ve olumsuz durumlardan uzak kalmak. Eğer bir kimse sana çay ısmarlıyor ama ısmarladığı yerde gıybet ediyorsa, iftira atıyorsa, yalan konuşuyorsa oradan da uzak dur. O ikramı da alma. Bizim bahsettiğimiz husus nedir burada? İyi niyetle ve halisane bir şekilde bir şey ikram edilirse, bu bir tabak sütlaç olabilir, bir tabak yoğurt olabilir, bir tencere bir yemek olabilir. Bunları geri çevirme. Hatta Allah Resulü Hazreti Ayşe validemize ne diyor? Yanmış bir kuzu parçası bile gelse, koyun parçası bile gelse onu geri çevirme diyor. Al, eğer ki daha sonra yemeyeceksen yok et ama onun gözünün önünde yapma. E şimdi geliyor, komşu geliyor. Bazen temizliğini beğenmeyebilirsin, güvenmeyebilirsin. Getirdiği şeye güvenmeyebilirsin. Al. Aldıktan sonra arka tarafa boşalt. Hayvana ver, bir şeye ver. Sonra tabağı yıka, doldur gönder. Bizim örf adetimiz böyleydi önceden. Şimdi kaybettik. Niye? Kimse kimseye selam vermiyordu onun için. Nedir? Bir tabak geldiği zaman geri boş dönmezdi. Muhakkak bir şey verir. Herkes gücü mucibince. Yani karşı taraftan çok büyük bir şey geldi, ben de büyük bir şey vereyim değil. Biz bunu kaybettik ve artık her şeyi hesaba vurduk. Artı eksi. E biz daha önceleri düğünlerde niye hediyeleşiyorduk? Yardım olsun, katkı sağlansın diye. Şimdi hesap ediyorlar. Bana şu verdi, karşılığında şunu alırım. Ben şunu verdim, şunu alırım. Geçen duymuşsunuzdur. Adam biri çeyrek altın takmış, öbürü, öbürü yarım altın takmış, öbürü çeyrek altın taktı diye adamı vurdu.
Yani geldiğimiz noktaya bakın. Nasıl bir anlayış, nasıl bir kavrayış, nasıl bir mantık anlamak mümkün değil. Herkes gücü mucibince yapacak. Adam sana yarım altın taktığında yarım altının fiyatına bak. Şimdiki çeyrek altının fiyatına bak sen kardeşim, imkan yok. Ne olacak? Şimdi birçok kimse kendisini çağırdıkları düğüne sırf takı sebebiyle gitmiyor. Bu sebepten dolayı gitmiyor. Olacak iş mi bu? En mutlu gününde yanında olması gereken akrabası, komşusu, eşi, dostu düğüne gelemiyor. Yok, imkanı yok. Gitmeye bulsa takacak bir şey yok. Ama biz o kadar buna koşullandırmışız ki kendimizi, insanların birbirine olan ilişkisini bile koparmışız. Halbuki ben düğünümde, cemiyetimde bir kardeşimi gördüğümü benim için yeterlidir. Para vermiş, vermemiş, takı takı takmamış. Beni ilgilendirmez ki. Acam gücü mucibince bunu yapar. Oraya gelmesi benim için yeterlidir. Beni sevmiş, saymış, beni muhatap almış, cemiyetime gelmiş, bitmiş. Ama biz maalesef geldiğimiz noktada her şeyi artıya eksiye bağladık. Onun için de her hususta zilleti yaşıyoruz. İsterken zilleti yaşıyoruz, verirken zilleti yaşıyoruz, yaşarken zilleti yaşıyoruz. Her hususta zillete düştük çünkü İslam'ın güzelliğini biz farkında değiliz. Bizim örfümüz, adetimiz de İslam'ın gerekleri olarak ortaya çıkmıştı. Örfü adetimizi de terk ettik. Yalnız, yalnız başına yaşayan, yalnız ölen, öldüğünde öldüğünden bile kimsenin haberi olmayacak bir yalnızlığa kendimizi ittik ve kendi elimizle kendimize yaptık diye bizler hatırlatıyoruz. Rabbim tekrar İslam'ın öngördüğü şekilde bir yaşamı ortaya koyabilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim hepimize elinin emeğiyle, alın teriyle kazanmayı nasip eylesin. Rabbim herkese helalinden kazanıp helaline harcayacak iradeyi ortaya koyabilmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.